Efendim İsmet abi.
Neredesin oğlum? Sevgilinin koynu sıcak geldi galiba. Kalkamadım bir türlü.
Ya yok abi ya, benim bir işim vardı da. Geliyorum şimdi.
Gel hadi, bekliyoruz. Semih abinle bir şey konuşacağız seninle.
Tamam abi, hemen geliyorum.
Komiserin adı neydi abi?
Ömer Ceylan.
Hallederiz, sen hiç merak etme abi.
Selamun aleyküm.
Vay Mustafa, hoş geldin, gel.
Merhaba abi.
İşim var diyordun. Hallettin mi işini?
Hallettim abi. Ya kusura bakmayın, ben sizin lafınızı böldüm.
Önemli değil. Ne diyordum? Bizim kızlar onun havasını alır. Otele bir tuzak kurarız. Komiseri alırız kucağımıza. Sonra emniyet teşkilatına veda etmek zorunda kalır.
Hangi komiser bu?
Sen tanımazsın.
Kime yaptıracaksın bu işi?
Bizim Aysel'le Lale yapar. Önceden kurarız kamerayı. Sonra bizim kızlar götürür onu otele. Dizi film bile çekerler vallahi.
Pardon ama bu Aysel derken bizim Kadir'in Aysel'den mi bahsediyorsunuz?
Kadir'in mi oldu? Hiçbir şeyden haberimiz yok ya.
Takılıyorlar öyle.
Kızın arabasıyla olay bile yapmışsınız, tamam.
Yani haşa, işinize karışmak gibi olmasın ama hani tam Kadir'i kafalamaya çalışıyorken böyle bir şey ters olur. Aysel olmasın.
Lale de halleder tek başına.
Lale tamamdır abi.
Ne diyorsun abi? Kurayım mı düzeni?
Kur bakalım.
Gidiyor musun abi?
Patronla buluşacağım.
Ya şu patronla ben ne zaman tanışacağım?
Büyük adam olduğunda.
Eyvallah.
Hadi.
Abi ben çıkmayayım şimdi yukarı.
Neden?
Zamanında kadına yüz vermemiştim de sırf bana inadından kabul etmez işi.
İyi, gelme bakalım.
Merhaba İsmet abi.
Merhaba. Ne o? Temizlik mi var?
Yo, günlük işler.
Ne ikram edeyim sana?
İstemem hiçbir şey, otur.
Olur. Ne var ne yok?
İyilik be Lale, uğraşıyoruz. Sana da iyi bir fırsat çıktı. Güzel para kazanacağım bir fırsat. Birine bir film çevireceksin yine. Ama büyük iş bu sefer. Adam esaslı bir adam.
Yok abi hiç anlatma, ben yapamam.
Ha, neden kızım?
Ben bıraktım o işleri.
Hadi canım. Jübilene niye bizi çağırmadın?
Abi vallahi istemem.
Bana karşı mı geliyorsun lan?
Bırak ne olur, yapmak istemiyorum artık. Değiştim ben.
Hadi be! Bana namuslu ayakları atma. Senin filmlerinden arşivim var benim kızım. Sürerim hepsini piyasaya, o zaman görürsün gününü.
İsmet abi ne olur yapma.
Ne istersem yapacaksın. Bana bak. Ben seni çok boş bırakmışım anlaşıldı. Daha senetlerim var elimde. Unutma. Bana borçlusun lan!
Abi Allah aşkına başka birini bul.
Yeter!
Ah!
Aklın fazla karışmış senin. Bir topla kendini bakalım. Akıllı ol Lale. Harcarım. Hiç acımam.